Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte EFE A V M'mize devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi A V M'mize doğru gidelim. Hemen gidelim, hemen gidelim. Hı. Selamun aleyküm güvenlik. Aleyküm selam patron. Ben gir içeri giriyorum. Tamam gir bana. Ha, bu nedir arkadaş? Oo, bayağı para birikmiş. iki nokta beş milyon doları. Dördüncü katımıza ışınlanalım. Dördüncü kattan biz hiç mi bir şey yapmamışız? Ben dördüncü katı bitirdim. Hı. Şimdi beşinci katımıza gidiyoruz ve bom. Beşinci katımız açılıyor. Arkadaşlar çok güzel bir şey oldu. Beşinci katı açtık. İşte o. Yeah. De bir şey varmış. Bu arada buraya asansöre vuracağım. Hı. Hemen birinci kata inelim. Birinci katta bir şeyler yapacakmışız. Gördüğünüz üzere. Galiba otogar. Çöp kutusu. Oha, yol. Yol çizgileri. Tamir de ne tamiri? Oturaklar. Yolun bir tarafı daha. Arkadaşlar çok güzel bir şey oluyor. Bundan. Bu ne lan? Ağaç. Ağaç da güzel. Çok güzel oluyor. A V M'mize bakın arkadaşlar. beş katlı A V M'miz oldu. Wow.
Şimdi buraya da bir ışık verdi. Buraya da. Oğlum burası araba park etme yeri değil de. Neoncu oldu ya. Işıkçı yani. Bir de arabalar kaldı. Ah, oh, oh. Ama hepsi hepsinden para vereceğim. Of. Çok uzun sürecek arkadaşlar. Ben hemen hepsini yapıp geliyorum. Arkadaşlar çok güzel bir an. Arabaları bitirdim ve tabelada Efe Y T sıfır altmış altı S yazıyor. Adım. Şimdi yeniden dördüncü kata gidelim. Hemen ben A V M'de videoyu geri başlatırım. Hemen geri döndüm. Arkadaşlar ne biçim para yükseliş. Eee kardeş. Tabii para çok yükseliyor ya. O kadar kat yaptın. Her şey geliyor. Herkes alışveriş yaptıkça bana de para artıyor kardeş. Ama tamam. Ben dört beş altı katı bitirmeye çalışacağım. Hadi. Erik dalı gevrektir. Erik dalı gevrektir. Koşuyoruz. Zıpla. beş. Arkadaşlar şu manzaraya bakın. Bomboş. yirmi K'ya ne? yirmi K'ya ne vereceksin? yirmi K'ya saksı verdi. yirmi bin liraya saksı mı olur ama ya? Arkadaşlar ekran büyüdükçe büyüyor. Burada yavaş yavaş gelenler oluyor. A V M'nin dikkatine. Herkes beşinci kata gelsin. Dükkan açmadım ama açarım birazdan. Şimdi şunu alalım. Hadi. Aldık. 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 Tık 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 tık. Aldık. Aldık. Tık. Tık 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 tık. Arkadaşlar ben şunları alıp veriyorum çünkü çok uzun sürüyor. Verdikçe veriyor.
Arkadaşlar videoya geri döndüm. Koşalım koşalım gidelim yar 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 yar. Vay. Tıt, tıt, tıt. Şimdi ne yapabiliriz arkadaşlar? Spoiler. Bunu açalım. Acaba ne bu? Çok merak ettim. Mumcu mu la bu? Yok. Ee, doğru lan. Mumcu galiba. Ne? yüz, yüz kırk yedi K'ya ne vereceksin? Adam akıllı bir şey ver. E bu, bu, bu bende vardı. Hadi be. Of. Ben de ona şey ikinci defa açtım. Zıplayalım gidelim. Uy uy diye gidelim. Ice cream store. Bu bende yoktu galiba. Bakayım. Aa, sopacı. Arkadaşlar kötü gülüş, kötü gülüş yapacak. Olmadı. Ho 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 ho. Oldu. Arkadaşlar bir sürü şey var. Yakında dükkana kebap açacağım. Tamam. Efendim. Arkadaşlar şu ikiler ne pahalı. Aa, para almadı. <laughs> Dur.
Altına şey koy. Osturma bak. Bak osturma.
Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar olsun. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.